Haberler iyi değil çünkü tehlike henüz geçmiş değil. Meteorolojiden yeni uyarılar gelmeye devam ediyor. Işıl Açıkel aktaracak o yeni uyarıları hem geceye ve hem de yarına dair süper hücre beklentisi var. Işıl, meteorologlarla da konuştum biliyorum. Ne diyorlar? Şiddetli sağanağın tam yeri kestirilemiyor demiştin haber merkezinden çıkmadan önce. Ne demek bu?
Meteorologlar şunu söylüyor, şu andaki havaya aldanmayın diyorlar. Mehmet Tekin'le birlikte Zincirlikuyu'dayız. Görüyoruz, trafik de var. Şu anda yağış yok ama bu sizi aldatmasın. Bugün Avrupa yakasını vurdu süper hücre ama yarın Anadolu yakasını bekliyor. Yarın Anadolu yakasında oturanlar için özellikle kırmızı alarm veriyor meteorologlar. Süper hücreyi gördük. Ne vardı bugün? Hem gördük hem yaşadık. Hortum vardı, dolu vardı, sağanak yağış vardı. Yollar adeta bir nehir gibi aktı. Evleri su bastı. Ama geldiğimiz son noktada bir anda yağış durdu. Bölgesel yağış vardı. Aynı şeyi yarın özellikle Anadolu yakasında Kadıköylüler beklesin. Şu anda zaten meteorologlar 7 ila 8 arasında yağışın duracağı 7-8 gibi, ardından yarın sabahtan başlayıp öğle saatlerinde kuvvetlenip ve yine bölgesel olarak şiddetli süper hücrenin İstanbul'u vuracağını söylüyor meteorologlar. Peki ne yapacağız? Özellikle yağmur yağdığı zaman meteorologlar havayı iyi koklayıp iyi bakıp havaya dışarı çıkmamamız konusunda hepimizi uyarıyorlar.